Guillermo del Toro, sinemanın masalcı dedesi. En son iki bin yirmi ikide Pinokyo ve Korku Antoloji dizisiyle karşımıza çıkmıştı. Aradan geçen üç yılın ardından bu sefer yıllardır hayalini kurduğum proje dediği Frankenstein'le oldukça iddialı bir şekilde geri döndü. Mary Shelley'nin ölümünden yıllar sonra bile yankılanan o gotik şaheseri sinema tarihinde Boris Karloff'tan Robert De Niro'ya kadar defalarca uyarlandı. Ama bu kez sahne Del Toro'nun. Peki yönetmenin o kendine has görsel stiliyle yeniden hayal edilen bu hikaye, senenin ödüllerini süpürebilecek bir başyapıt mı? Gelin bu yeni ve karizmatik canavara yakından bakalım. Hakkını vererek başlayalım. Film, görsel kalitesiyle tam bir gösteri sunuyor. Victoria dönemini yansıtma konusunda Del Toro adeta yüksek teknolojili bir vitray cam gibi parlayan, derin ama bir o kadar da stilize bir dünya kurmuş. Makyajlar konusunda da her ne kadar canavarın plastik makyajı üst düzey olmasa da göze batan, sırıtan bir durum yok. Hatta Jacob Elordi'nin canavarı o dikiş izlerine rağmen sinema tarihinin belki de en yakışıklı canavarı olmaya aday. Müzik kullanımı hikayeye son derece güç verirken oyuncu kadrosu da ayakları yere basan performanslar sergiliyor. Özellikle Oscar Isaac, Victor Frankenstein rolünde her zaman olduğu gibi sadece göz doldurmakla kalmıyor. O manik enerjisiyle tüm hikayeyi tek başına sırtlıyor. Ancak filmin vitrini ne kadar parlaksa içeriği o kadar tartışmalı. İlk yarıda Victor'un yaratım sürecine tanık olduğumuz kısımlar su gibi akarken ikinci yarı maalesef monotonluğa teslim oluyor. Eğer Yorgos Lanthimos'un Poor Things filmindeki gibi cesur ve rahatsız edici bir derinlik arıyorsanız bu film size biraz fazla temiz ve temelde kalmış gelebilir. Bu yüzeysellik filmin ulaşması gereken potansiyele varamamasındaki en büyük engel. Buradan sonrası spoiler içerir. Çünkü filmin neden ortalama kaldığını anlamak için kitabın ruhuna nerede ihanet ettiğine bakmamız lazım. Film klasik hikayeyi temel alıyor diyoruz ama aslında sadece iskeletini almış. Orijinal hikayede Victor sevgi dolu bir ailede büyüyen, babasıyla arası iyi olan biriyken filmde Charles Dance'in canlandırdığı sert, dominant ve sevgisiz bir babayla karşılaşıyoruz. Bu tercih karakterin tüm motivasyonunu değiştiriyor. Kitaptaki Victor annesinin ölümüyle baş edemeyip ölümü yenme arzusuyla, yani bir nevi aşkla yola çıkarken filmdeki Victor babasına kendini kanıtlama derdindeki travmatik bir çocuğa dönüşüyor. Bu hikayeyi bambaşka ve daha sığ bir tabana oturtuyor. Tabii bir de Christoph Waltz'ın canlandırdığı Harlander karakteri var. Neden orada olduğu belli olmayan, hikayeye sonradan yamanmış gereksiz bir eklenti. Başta hiçbir şey istemiyorum deyip sonradan beni iyileştir diye ortaya çıkan bu karakter zaten değişen ana hikayenin yarattığı boşlukları doldurmak için yapılmış başarısız bir yama gibi duruyor. Ayrıca Elizabeth ve canavar ilişkisi de nasibini almış. Kitapta Victor'un üvey kardeşi ve sonradan eşi olan Elizabeth canavar tarafından çok spesifik bir sebeple öldürülür. Victor'un canavara bir eş yaratmayı reddetmesi Kitapta Victor, canavarın insanlara yardım ettiğini bilse de iki canavarın üreyip insanlığı yok etme ihtimalinden korktuğu için yaratım eylemini yarıda keserek vazgeçer ve yarım kalan bedeni yok eder. Filmde ise bu derinlik yok. Victor sadece üreme düşüncesinin verdiği tiksintiyle reddediyor. Canavar ise filmde bir seri katil içgüdüsüne bürünmüş durumda. Orijinaldeki o varoluşsal sancı yerini basit bir intikam dürtüsüne bırakıyor. Aslında bu da Victor'un ne kadar bencil olduğunun somut bir örneği. Filmde bu kısma hiç değinilmiyor bile. Victor canavar yaratmaya yeltenmiyor bile ve sadece üreme düşüncesinin verdiği olumsuzlukla teklifi reddediyor. Canavar romanda kendisine eş vermediği için yakınlarını öldürüyor ve Victor canavarın peşine düşüyor ancak onu alt edemeden can veriyor. Bir de canavar olayı var ki karakter tamamen ölümsüz ve resmen tanrı gibi. Filmde bu kısım da değiştirilmiş. Romanda karakter yaratıcısının da ölmesiyle kendisini yakarak öldürmeye karar veriyor ve finale geldiğimizde kitapta yaratıcısının ölümüyle kendini yok etmeye giden o trajik son nerede? Filmde bu kısım da değiştirilmiş. Canavar resmen ölümsüz, kurşun geçirmez, tanrısal bir varlığa dönüştürülmüş. Aksine yaratıcısı öldükten sonra bir amacı kalmayan karakter kendini yok etmeye karar verirken filmde bir de gidip buzula saplanmış gemiyi kurtarıyor. Özetle dostlar, genel hatlarıyla baktığımızda temel aldığı romanla taban tabana zıt bir hikaye var ortada. Oyuncuların, özellikle Isaac ve Elordi'nin performansı ve müzikler başarılı olsa da hikaye anlamında sınıfta kalan bir eser bu. Süresine nazaran ikinci yarısının akmaması ve anlatının yavanlığı filmi aşağı çekiyor. Ben Del Toro'nun hayal projesinden çok daha derin bir anlatı beklerdim. Bu sebeple benim için büyük bir hayal kırıklığı ve ortalama bir film konumunda. Yorumların ve övgülerin fazlasıyla abartıldığını düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Del Toro hayaline kavuştu belki ama biz izleyiciler aradığımızı bulabildik mi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar ayrıntılara takılın.